Bunlar hep salkımda. Buna bakalım. Gördün mü? O bunlar yok.
Evet.
Nereye gitmiş arılar?
İçinde.
<laughs> Gel gel.
Salkımda.
Duyuyor musun sesini?
Hı hı.
Bak şuraya bakalım mı? Bak bak gel gel. Gördün mü?
Hı
Bu bal yukarı çok olduğu için aşağı inmiş.
hı.
Salkımda. Buna bakalım mı?
Ay maşallah.
Bence de maşallah. Bu kızımız az çıtalı bak gel bakalım. Oo, abi.
Maşallah.
Bak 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 gördün mü? Aşağıda salkımda.
Hı hı. Ekran göstereyim.
Gerek yok.
Ay maşallah.
<laughs> Arıya tokluktan bir şey olmaz. Ne olursa açlıktan olur.
Ay maşallah.
Koy üstüne. Üstüne sarı Muhammed.
Hmm.
Gel bakayım. Gördün mü?
Maşallah.
Maşallah değil mi? İyi gelmiş. Bunlar ikisi aynı iş. Aynı cinsten.
Ama bu daha sakin.
Gel bakalım. Yaklaştır bir. Gördün mü?
Maşallah.
Çalışıyor mu?
Yok. Önüne bakayım da.
Neredesiniz kızlar? He? Bak buradalar. Gördün mü? Kaç kaç.
Hı hı.
Kaç oradan kaç ölürsünüz. Oh. Şuna bak, buradan hava aldığı için herhalde propolis yapmışlar.
Evet. Zaten ön tarafta propolis. Bayağı.
Bu ne durumda? Oh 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 maşallah.
Maşallah.
Gördün mü? Dinlenmeye çıkmışlar. Kendine. Bak gel. Canlı yayın yapsana.